Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi GTA 5 kodunu aktive ettim. Burada Yusuf abinin verdiği kodlarla denedim. Hatta burada kodlar var. Onları tam göstermeyeyim. Attı ve ben de denedim. Şansıma bir tane kod doğru çıktı veya bu kodlar, o kodların hani bayağı bir çoğunluğu doğru olabilir. Ben bir tanesini denedim ve doğru çıktı. Yani Yusuf abi burada bedava oyun veriyor. Kimseyi kandırmıyor falan, bir şey etmiyor. Yani size iddia bir şey etmiyor. Kodu atıyor, çalışıyorsa giriyorsunuz. İşte çalışıyorsa oyunu alıyorsunuz. Yani öyle bedava kod veriyor. Yani bütün kodlar çalışacak diye bir durum yok. Sadece kodları atıyor. Hani kodu giriyorsunuz, aktive ediyorsunuz. Olmuyorsa da şey yapmıyor yani, girmiyor. Hani illaki çalışacak diye bir durum yok. Atıyor size, giriyorsunuz, bu kadar. Ben oyunumu aldım. Ona şimdiden teşekkür ediyorum. Oyunumu aldım. Teşekkürler yani. Bir dahaki çekilişlerde katılmak için aşağıda açacağım TeamSpeak adresine veya Facebook grubuna katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça